Merhaba arkadaşlar, kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz. Bugün sizler için çok güzel havuçlu bir kurabiye tarifim olacak. Hemen tarifimize başlayalım. dört beş tane kadar havucu rendeleyelim. Daha sonra üzerine yarım su bardağı kadar toz şeker ekleyelim. Eğer havucunuzun şeker oranı fazlaysa şekerini biraz daha az ekleyebilirsiniz. Bir çay kaşığı dolusu da tarçını ilave ettikten sonra havuçlar kendi suyunu salıp çekinceye kadar ocakta kavuralım. Daha sonra ocaktan alıp içerisine bir miktar ceviz içi ekleyebiliriz. Eğer ceviz yoksa elinizde ceviz içi eklemeden de tarifi hazırlayabilirsiniz arkadaşlar. İçimizi hazırladıktan sonra soğuması için bir kenara kaldıralım ve kurabiye için şerbet hazırlamaya başlayalım. Bir su bardağı toz şekerin üzerine bir buçuk su bardağı su ilave ettim ve ocakta yaklaşık bir beş dakika kaynatıp altını kapatacağım. Evet arkadaşlar, şerbetim de bir kenarda soğurken şimdi kurabiyenin hamurunu hazırlamaya başlıyorum. Bir paket oda ısısında yumuşamış tereyağı ya da margarin, bir çay bardağı toz şeker, bir çay bardağı sıvıyağ, bir çay bardağı yoğurt, bir tane yumurta. Tüm malzemeleri kabımın içine aldım. Şimdi eklediğim sıvı malzemeleri önce birbirleriyle güzelce karıştıracağım. Daha sonra azar azar unumu ve unla beraber bir paket kabartma tozu ve vanilyayı ekleyeceğim. Böylece ele yapışmayan yumuşak bir hamur yoğuracağız. Hamurumuz hazır arkadaşlar. Şimdi ceviz büyüklüğünde bir parça kopartalım. Önce avucumuzun içinde hafifçe yuvarlayarak baş parmağımızla hamurun ortasına bir boşluk açalım. Açtığımız bu boşluğun içini de havuçlu iç malzememizle dolduralım ve uç kısımlarını yeniden kapatarak yuvarlayalım ve kurabiyelerimize son şeklini verelim. Tüm hamur bitene kadar bu işlemi tekrarlayalım arkadaşlar. Kurabiyeleri bitirdikten sonra yüz seksen derecede önceden ısıtılmış fırında yaklaşık on beş dakika pişirmemiz yeterli olacaktır. Pişirdiğimiz kurabiyeleri artık son aşamasına alabiliriz. Soğumuş olan şerbetin içine kurabiyeyi batırıyorum. Şöyle hafifçe çatalla bastırdıktan sonra şerbeti emmesini sağlıyorum. Daha sonra her tarafını kaplayacak şekilde Hindistan cevizine buluyorum. Ve tüm kurabiyeleri bu işlemi uyguladıktan sonra artık afiyetle tüketebilirsiniz. Gerçekten çok lezzetli, çok güzel bir kurabiye tarifi verdim bugün sizlere. Umarım vermiş olduğum tariften memnun kalırsınız. Deneyecek olan herkese şimdiden afiyet olsun. Yeniden görüşmek üzere. Hoşça kalın.